Mısır'dan masa çağrısı, şöyle Mısır'dan masa çağrısı. Efendim Mısır devletine bağlı El Ahram gazetesinin genel müdürü Muhammed Sabreyn, ilişkilerin normalleşmesi halinde Türkiye ve Mısır'ın teröre karşı ortak mücadele verebileceğini, Doğu Akdeniz gazının çıkarılması konusunda iki ülkenin birbirine yardımcı olabileceğini kaydetti. Bu zannediyorum El Ahram'da yazılan bir yazı değil mi? Evet, Mısır devletine bağlı El Ahram gazetesinin genel müdürü Muhammed Sabri'nin United World International UVData adlı uluslararası haber sitesinde kaleme aldığı, evet canım tabii ki yazılı hale getirmişler. Türkiye-Mısır ilişkilerinden normalleşme önerileri başlıklı makalede Ankara ve Kahire arasında ilişkilerin normalleşmesinin zamanı geldi ifadelerini kullandı. Makalede Türkiye ve Mısır arasındaki ilişkilerin normalleşmesi için yol haritası sunulurken normalleşme halinde olası karşılıklı kazanımlar sıralandı. Aa ne güzel, kazan kazan diyor, al gülüm ver gülüm. <laughs> Şahane. Sabre makalesinde Türkiye ve Mısır arasındaki gerginliğin iki ülkedeki pek çok insanı endişelendirdiğini belirtirken karşılıklı çıkarların anlaşmayı gerektirdiğini ifade ediyor. Makalede eski Başbakan Binali Yıldırım'ın 2016'da yaptığı biz Mısır'la ilişkileri geliştirmekten yanayız. Mısır, kültürümüz, değerlerimiz yakın olan bir ülkedir. Yönetimde yaşanan anlaşmazlıklar halklarımıza mağduriyet olarak yansıtılmamalıdır açıklamasına yer verilirken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın danışmanlığını yapan Yasin Aktay'ın da Mısır'la ilişkileri normalleştirme çağrısı yaptığına dikkat çekiliyor. Yani Mısır diyor ki bak siz de zamanında bize böyle böyle şeyler söylemiştiniz. İyi hadi gelin biz de o çizgiye yaklaşalım diyor. Makalede CIA destekli, CIA destekli Rand Corporation'ın Pentagon için hazırladığı Türkiye'nin milliyetçi rotası, ABD-Türkiye stratejik ilişkileri ve ABD ordusu açısından sonuçları başlıklı rapor ve CIA'nın Türkiye'de istasyon şefliğini yapmış olan Graham Fuller'in Türkiye'yi kim kaybetti başlıklı yazısından örnekler verilerek Türkiye ve ABD arasında ABD arasındaki anlaşmazlık da ele alındı. Evet, biraz daha aşağıya gidelim arkadaşlar. Canım kardeşim, evet, ele alınıyor. Sabri'nin ayrıca CIA'nın ajanı Graham Fuller'den FETÖ'nün maddi ve manevi babası ifadeleriyle bahsetmesi de dikkat çekiyor. Bu arada dostumuz Türkiye'den bir kaleme aydınlık yazarı Onur Sinan Güzaltan'ın makalesine de atıfta bulunmuş. Sabri'nin Türkiye-ABD arasındaki ilişkileri ele aldığı bölümde aydınlık yazarı Onur Sinan Güzaltan'ın Ekim 2019'da yayınlanan yazısına da atıf yaparken şu ifadeleri kullanmış. Ancak meslektaşım Onur Sinan Güzaltan'ın ABD'nin son dansı makalesinde Aktardığı üzere işin başka bir tarafı daha var. ABD Türkiye'ye karşı PKK, YPG, SDG benzeri örgütlere destek veriyor ve Ankara-Şam arasındaki ilişkiyi engelliyor. Washington diğer yandan Türkiye'nin Akdeniz'de ittifaklar kurmasının önüne geçiyor. Sabrin daha önce Güzaltan'ın Ankara ve Kahire arasında yol haritası başlıklı makalesinde El Ahram gazetesindeki köşesinde paylaşmıştı demiş. Yani Mısır açık açık diyor ki CIA Türkiye'nin bizimle ilişki kurmasını, Suriye'de iyi işler yapmasını engelliyor. Biz CIA'yı de tanımayacağız, bu Amerika'yı da tanımayacağız demektir. Amerika'nın politikalarından uzaklaşacağız demektir. Bu çok ilginç bir gelişme. Ve bir şey daha var. İsrail eski Dışişleri Bakan Yardımcısı anlaşmak çok zor demiş. Anlaşmak çok zor demek. Vallahi 39 yıldır bu işi yapıyorum. Öğrenebildiğim kadarıyla, tabii ne kadarını öğrenmişimdir Allah bilir. Diplomaside anlaşmak çok zor demek, hadi gel anlaşalım demektir. Yani zor ama bir yolunu <laughs> buluruz demektir. Şimdi bu çok ilginç gelişmeleri Profesör Hasan Ünal'a soralım. Biraz daha kafamız aydınlansın, biraz daha anlayalım neyin ne olduğunu. Hocam merhabalar.
Merhabalar Halil Bey.
Sağ olun hocam, çok ilginç. Mısır El Ahram gazetesi genel müdürü, yani Mısır Devleti'nin resmi bir yayın organı genel müdürü Türkiye'ye görüşme çağrısı yapıyor, yol haritası hazırlıyor ve diyor ki aslında ilişkilere taş koyan CIA'dir, Graham Fuller'dir, Amerika'dır. Mısır Türkiye'nin PKK ile yaptığı mücadeleye destek vermeli. Basbayağı bir yol haritasını çiziyor. Doğu Akdeniz'deki durumu da işbirliğiyle bu gazı çıkaralım ve Avrupa'ya taşıyalım diyor. Şimdi şey mi diyelim, yani gazetenin biri, gazetecinin biri yazmış, siz de büyütüyorsunuz mu diyelim, yoksa ben mi heyecanlandım, bana mı önemli geldi, ne dersiniz?
Şimdi kadar sıradan bir gazete ve gazeteci değil. Mısır'ın El Ahram gazetesi aşağı yukarı yarı resmi bir gazetedir. Dolayısıyla bunu onun başındaki genel müdürün böyle bir makale yazabiliyor olması da mutlaka Mısır Dışişleri'yle, Mısır yönetimiyle belli bir konsültasyonun sonucundadır. Hatta içeriği onlarla birlikte hazırlanmıştır diye düşünmek lazım. <coughs> Şimdi burada bence fevkalade makul bir yol haritası ortaya konulmuş. Çok güzel bir haber Türkiye'nin dış politikasında yapılması gereken revizyon açısından. Son günlerde İsrail'den iyi, olumlu haberler geliyordu. Şimdi Mısır'dan gelen bu haberde ilave oldu. İlave değil, tek başına Mısır'dan gelen haber ayrıca önemli. Şimdi burada mesele şu. Türkiye ile Mısır'ın kavgalı görüntüsünün iki tarafa da faydalı bir tarafı yok.
Türkiye'nin dış politikasına fevkalade zarar veriyor. Aşağı yukarı 2013 yılından bu yana basit bir haydut devlet olan Kıbrıs Rum kesimi Türkiye'nin bu dış politika hatalarından dolayı muazzam zemin kazandı. Ha, Türkiye sonuçta güçlü bir devlet, donanmasını, hava kuvvetlerini gönderir bölgede Rum tarafının yapmak istediği oldu bittileri şu şekilde bu şekilde etkisiz hale getirir. Ama bunun da bir sınırı var. Yani ne kadar güçlü olursanız olun, eğer diplomasiyle gücünüzü destekleyici bir takım şeyleri yapmazsanız, hatta gücünüzü diplomasiyle kat be kat artırmazsanız, bir, çok maliyetli bir dış politika izlersiniz. İki, dış politikanız sürdürülemez hale gelebilir. Şimdi bizim özellikle Libya'da bu deniz yetki alanları sınırlandırması anlaşması imzalamamızdan hemen sonra Mısır ve İsrail'le zaten anlaşmamız gerekiyordu. Dolayısıyla şu girdi, bu girdi, araya İdlib olayları vesaire. Şimdi artık bunun zamanı geldi fazlasıyla. İki taraf için de dediğim gibi bir an önce bir uzlaşmanın zeminini aramak lazım. Nereler, ne tür faydalar sağlayacağı konusunda bahsettiğiniz makale gayet ayrıntılı şeyler yazmış. Özetle söylemek gerekirse Türkiye ile Mısır birbirlerine karşı faaliyetlere destek vermemekle başlayıp Doğu Akdeniz'deki doğal gazın çıkartılması ve güzergahının Türkiye üzerinden Avrupa'ya ulaştırılması konusunda işbirliği yapabilirler. Şimdi mesela geçen gün bu Doğu Akdeniz doğal gaz boru hattı projesiyle ilgili olarak daha önce İtalya ve İsrail'in de dahil olduğu ülkeler grubundan İsrail ve İtalya çekilerek diğerleri, yani Mısır, Yunanistan, Kıbrıs Rum kesimi vesaire, dışarıdan Fransa, o dışarıdan gazel okuma bölümü Fransa'ya düştü bu günlerde. Bunlar bir araya gelerek bir anlaşma imzaladı, bir açıklama yaptılar daha doğrusu. Bu Doğu Akdeniz Doğalgaz Projesi ile ilgili olarak. Şimdi Mısır ve İsrail'i de oradan çektikten sonra Türkiye bu tür herhangi bir toplantının, açıklamanın, çabanın, gayretin zemini kalabilir mi bölgede? Kalmaz. Şimdi bu yazı aslında, bu El Ahram gazetesi genel müdürünün bu yazısı aslında bize bir şeyi daha gösteriyor. O da şu. Bakın orada çok önemli bir şey var. Diyor ki iki ülkenin basınında ülkeler aleyhine yapılan yayınlara artık bir son verdirelim diyor.
Ha, medya savaşları bitirilmeli diyor.
Efendim?
Medya savaşları bitirilmeli diyor.
Aynen. Şimdi bunu ben
Ben o konuda hocam bir yorum yaptım. Affınıza sığınarak doğru mudur, yanlış mıdır? Kendimi sınavda hissediyorum karşınızda. Türkiye'de halen yayın yaptığını bildiğim, düşündüğüm ihvancı bir takım televizyonlar var. Acaba onları mı kastediyor?
valla bence ocu bucuyu bırakalım. Bence ilk iş şuradan başlamalı. Hükümete destek veren kanallar ve televizyonlar kendilerine bir çeki düzen vermeliler. Şimdi bunlar gün geliyor ve sürekli olarak Putin ve Rusya birçok konuda kapsamlı işbirliği yapıyor.
Evet.
Hükümetin birçok sıkışık zamanında Rusya yanında duruyor. Ha, Rusya ile her konuda anlaşmak zorunda mıyız? Rusya'nın her dediğini mi yapmak zorundayız? Hiç değil. Ama Rusya bizim dostumuz ve hükümetin de dostu. Şimdi ama mesela bu hükümete destek veren gazete ve televizyonlara bakın. Sanki hele hele zaman zaman Rusya'yı soğuk savaş zamanında kullanılmayan bir dille eleştiriyorlar.
Evet.
Şimdi hele hele bu Mısır konusunda tamamen şirazeden çıkılmış durumda. Bunlara son vermek lazım. Bunlarla bir yere gidilmez. Şu bakın, şunu yazsalar ben amenna derim. Mesela deseler ki kardeşim Türkiye'nin Mısır'la uzlaşması A, B, C, D neyse şu şıklardan dolayı, şu sebeplerden dolayı Türkiye'nin ulusal çıkarlarına uygun değildir. Bunun yerine biz mesela filanca ülkelerle işbirliğine önem verelim. Çünkü Mısır'la yakınlaşırsak bize şu şu ülkeler bizden uzaklaşırlar. Bunu anlarım. Böyle bir şey yok. Ama bir başlıyorlar, bir ezber var. Zaten dış politika bu ezberlerle götürülüyor özellikle basında son zamanlarda. Onun için bu medya savaşlarına bir son vermek lazım. Şimdi bu şeyde de belirtildiği gibi aslında Mısır bize bir pencere açar. O pencerenin en önemli ayağı Mısır'ın kendisi zaten. Mısır'la ilişkilerimizi düzeltmeye başladığımız anda biz otomatikman Doğu Akdeniz'deki üstünlüğü ele geçirmiş olduk. İki, Doğu Akdeniz'de doğalgaz, boru hattı vesaire bunlar konusundaki bütün sorunlar çözülmüş olur. Ama aynı zamanda Libya'daki sorun da çözülür. Şimdi biz Libya'yla doğru bir iş yaptık. Saraç hükümetiyle gittik, bir anlaşma yaptık. Saraç hükümetine destek veriyoruz. O da doğru bir şey. Ama Libya'da sonuna kadar Saraç kalsın, Hafter yok edilsin. Bizim amacımız bu değil. Bizim amacımız ne olmalı? Bizim amacımız üzüm yemek olmalı. Oradaki bağcıları dövmek değil. Ha, bunun içinde eğer Mısır'la biz Libya konusunda da ortak projeler üretebiliyorsak orada bir ortak mutabakat hükümeti de çıkar.
Libya'da. Çünkü bizim için önemli olan Libya'daki istikrarın sağlanması ve Libya ile yaptığımız deniz yetki alanları sınırlandırma anlaşmasının herhangi bir Libya hükümeti tarafından geri çekilmemesi. Ha, şimdi o doğrultuda biz Mısır'la bir anlaşma yaptığımızda zaten büyük bir nüfuz alanı genişlemesi yapmış olacağız. Yalnız o yazıda da belirtildiği üzere başka bir husus daha var. Mısır tek başına Mısır değil. Şimdi Arap dünyasında şu veya bu şekilde etkili bir ülke. Orada diyor ki yani biz diyor Türkiye ile Mısır birlikte hareket ederse Türkiye, işte Mısır, Türkiye aynı zamanda diyor Körfez ülkeleriyle de ilişkilerini toparlamalı. Bence bu da çok doğru bir tespit.
Evet.
Yani evet, Suudi Arabistan'la, Birleşik Arap Emirlikleri ile kavga edip durmanın anlamı yok ki. Ha ne olur? Denir ki ne yani geri adım mı atacağız? Dış politika geri adım atmama diye değerlendirilen bir alan değildir. Dış politika nereden ne fayda elde ederimi hesaplamaya yöneliktir. Ha şimdi biz efendim diyebiliriz ki küçücük bir Birleşik Arap Emirlikleri bizimle şöyle iddialaşıyor, böyle inatlaşıyor, bilmem ne. Bu özellikle bahsettiğim medya organlarında bahsedilen aşağılayıcı dillerle, ifadelerle filan yöneticilerinden bahsetmeye devam edersek ne olur? Bu ülkelerde bize <coughs> Libya'da zarar vermeye çalışırlar. Giderler Yunanistan'ı kışkırtırlar. Başka şeyler yaparlar filan. Oysa bizim ulusal çıkarlarımız için mavi vatan konseptine konsantre olmamız lazım. Mavi vatan bize Türkiye Cumhuriyeti'nin toplam toprak bütünlüğünün yarısından fazla bir alan getiriyor. Bizim yüz ölçümümüz artık 786.576 kilometre kare olmuyor. 1 milyon 200 bin kilometrenin üzerine çıkıyor. Ha biz buna konsantre olmalıyız, bunu garantiye almalıyız. Bunun Karadeniz ayağında bir sorun yok. Ama Ege ve Doğu Akdeniz bölümünde sorunlar var. Bu sorunları aşmanın yolu da bölge ülkeleriyle hem onların hem de bizim çıkarımıza olan anlaşmalar yapabilmeyi başarmak. Eğer bunları yaparsak işin üstesinden geliriz. Şimdi dolayısıyla burada bu yazıda önerilen yol haritası çok gerçekçi, çok doğru. Evet, Mısır'la Türkiye yakınlaşırsa Türkiye'nin Körfez ülkeleriyle sorunları da azalır. Oradan kalkar hatta. Hatta işbirliğine gidilir. Ve Türkiye gerçek gündemi olan Doğu Akdeniz ve Ege'de mavi vatana odaklanır. Şimdi orada da şöyle bir politikaya yönelmeliyiz. Yunanistan'a şunu göstermeliyiz ve Kıbrıs Rumlarına. Bakın, bizim elimizden Kıbrıs'ı ya da Ege adalarını illegal bir şekilde işgal ettiğiniz Ege adalarını Değil. İki, Ege'de istediğinizi bize Avrupa Birliği'nde size şunu yaparım, Avrupa Birliği'nde müzakerelerinizi diyerek empoze ettiğiniz de değil. Sizinle biz aslında kavga etmek niyetinde de değiliz. Ama bizi çok zorlarsanız döverim. Şakası yok. Ama hiç böyle bir niyetimiz yok. Bizim niyetimiz işbirliği. Onun için oturalım, konuşalım, hakkani anlaşmalara uzlaşmalara gidelim. Ve biz bakın yazının önerilen başka şey var satır aralarında ya da ben öyle okudum veya benim önerim. Türkiye artık Suriye ile
Hocam bir saniyenizi rica edeceğim. Zannediyorum internette ufak tefek sorunlar yaşanıyor. Sesiniz bazen kesiliyor, bazen iyi çıkıyor. Bu arada işte reklam saati de geldi. İsterseniz bir 4 dakika ara verelim. O arada sesi bir düzeltsin arkadaşlar. Benim de size soracağım bir iki soru daha var. Daha rahat bir konuşma olur. Reklamları da aradan çıkarmış oluruz. Ne dersiniz? Peki. Bir 4 dakika reklam arası, 4 kere 6 24, 240 saniye eder. Başlayın. 239. Evet, televizyon gazetesine devam ediyoruz. Profesör Hasan Ünal'la Mısır'dan El Ahram Gazetesi Genel Müdürü'nün makalesinden söz ediyorduk. Bu arada tabii Mısır'la yol haritasının dışında Yunanistan'la ve İsrail'le ne yapılması gerektiğini de anlatıyordu hocamız. Hocam devam ediyoruz. Bir hocamı görebilir miyim? Hocam bu arada bakın ben uzun saç ve at kuyruğundan vazgeçtim. Bir berber yaptım. Siz yapamamışsınız daha.
Valla ben de yaptım işte. Yoksa benimki bayağı olmuştu. Çarşamba günü böyle gittim.
Abi kısalttınız sadece.
Sağ
Ben bayağı uzun vadeli bir iş yaptım.
kısa. Ha yok, benimki böyle genellikle böyle oluyor zaten. Olmuyor.
Evet.
Yani normal şeyime geldim.
Hocam <laughs> anladım. Hocam bu İsrail'le de ilgili bir kısaca konuşmak gerekiyor zannediyorum. Mısır'la ilgili yol haritasından siz de bahsettiniz. İsrail'le ilgili nasıl bir yol haritası olabilir, neler konuşulabilir ve o iş halledilebilir? O konudaki görüşlerinizi alabilir miyim?
Çok benzeri bir şeyden bahsedebiliriz. Yani aslında İsrail'le zaten Türkiye'nin kavgalı olmasını haklı çıkaracak bana sorarsanız hiçbir sebep yok ortada. Tamamen işte 2007'de başlayan ve 2010 yılında bu Mavi Marmara olaylarıyla derinleşen ve bir türlü tedavi edilemediği için de hastalığa dönüşen bir ilişkiler yumağı oldu. Fakat zaman içinde Türkiye'de bunu gördü ki yani bu doğru değil, bunu mutlaka düzeltilmesi lazım. Hatta bir ara hatırlayalım, işte Mavi Marmara konusunda İsrail tarafı tazminat falan talebini Türkiye'nin yerine getireceğini söyleyince ilişkilerde bir toparlanma oldu. Fakat sonra İsrail'in bir başka Gazze operasyonu sonucunda ilişkiler yeniden kör düğüm haline geldi. Şimdi burada mesele şu, Türkiye'nin şunu görmesi lazım. Birincisi Gazze meselesi ve hatta Filistin konusu toptan Türkiye'nin bir milli davası mıdır? Dış politika meselesi midir? Yoksa üzerinde zaman zaman hassas olduğu bir konu mudur? Bence bir milli dava ve dış politika meselesi değildir. Ama İsrail'in buradaki Filistinlere yaptığı kötü muameleden Türkiye memnun olmaz. Şimdi bu konuyu tedavi etmenin yolu da İsrail'le kavga etmek midir? Filistinlilere yardım etmek istiyorsak, yoksa İsrail'le normal ilişkilerimizi sürdürerek kenarından köşesinden Filistinlilere de yardım edilmesini sağlamak mıdır? Bence ikincisidir. Şimdi öbür türlü İsrail'le kavgalı olduğumuz sürece Filistinlilere de bir hayrımız olmuyor. Bunda yıllar içinde defalarca gördük. Şimdi bu çerçeveden hareketle şu noktaya gelmemizde fayda var. Bizim İsrail'le önemli olan hayati konularımız var. Bunlardan biri ve en önemlisi Doğu Akdeniz meselesi. Burada çıkartılan gaz meselesi, deniz yetki alanlarının sınırlandırılması konusu, bunların hepsinde İsrail'le görüşlerimiz ortak. Ayrıca özellikle silahlı kuvvetler olarak İsrail'le pek çok konuda işbirliği yürütmemiz de muhtemel. Bizimle yakınlaşan bir İsrail, Suriye'de, PKK, Büyük Kürdistan, Orta Doğu'da bu gibi konularda Türkiye'nin tamamen karşısında Türkiye'ye tümüyle aykırı olmamayı tercih eder. İsrail dikkatli bir ülkedir bu konularda. Yıllarca hep öyle davrandı zaten. Ta ki bu AK Parti'nin ilk kuruluş ve iktidara geliş döneminde başlattığı işte Türkiye'nin bütün dış politika çıkarlarını ve birikimini hiçe sayan, heba eden ve sıfırlayan yaklaşımıyla başladığı yıllarda İsrail'de baktı ki yani Türkiye kendisi eğer Büyük Kürdistan projesine destek oluyorsa İsrail niye karşı olsun?
Mesela İsrail yine Türkiye ile ilişkileri iyi olduğu yıllarda hep Yunanistan'la, Kıbrıs Rum kesimiyle mesafeli duran bir ülkeydi. Dikkatli davranırdı. Bu konularda bizimle işbirliği de yapardı zaman zaman. Kıbrıs'a Rumların S-300 füzeleri getirme girişimi sırasında olduğu gibi. Şimdi bütün bunları şunun için söylüyorum. İsrail çıkarlarına odaklı, dikkatli, akıllı bir devlet. Biz de böyle davranırsak İsrail'den birçok şey elde ederiz. Hiçbir ilişki tek başına taraflardan bir ödeme ve fayda sağladığı, ise hemen hemen hiçbir fayda temin etmediği bir ilişki şeklinde yürütülemez. Karşılıklı. Şimdi İsrail bize neler söyleyebilir? Mesela diyebilir ki işte Gazze'de eylemcilerin işte eylem piknik takiplerinde haberler okuyor ve haberleşme aldıkları, eyleme geçmek üzere talimat aldıkları kişilerin bir kısmı Türkiye'deler. Bunlara son ver diye. Bence bu İsrail açısından bir taleptir. Çünkü biz mesela 1998 Ekim'inde Suriye ile uzlaşıp Suriye'ye kardeşim biz seninle niyetinde değil. Amacımız seninle ne olursa olsun hır çıkarmak da değil. O halde bizim taleplerimiz belli. Şunları şunları bu PKK'yı özellikle desteklemekten ve topraklarında barındırmaktan vazgeçeceksin. Vazgeçince de dost olduk. Dostluğumuz derinleşti. İsrail'le de bunları yapamamamız için bence hiçbir sebep yok. İsrail'le uzlaşmak demek bir Kıbrıs Rumları ve Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'de bitmesi anlamına gelir. Ege'de Yunanistan'ın projelerinin, düşüncelerinin, yıllardır uyguladığı politikaların çok büyük bir darbe yemesi anlamına gelir. İsrail ile doğrudan pek çok şey elde edebileceğimiz gibi İsrail'le iyi ilişkileri olan bir Türkiye Amerika'da da güçlü olur. İsrail'le iyi ilişkileri olan bir Türkiye Rusya'yla da ilişkilerinde iyi olur. Çünkü Rusya da İsrail'e çok önem veren, değer veren bir ülke. İlişkilerini bozmaz İsrail'le. Dolayısıyla biz mesela şimdi Amerikan Kongresi'nden falan zaman zaman rahatsızlık duyuyoruz. Bu rahatsızlık duyduğumuz, hareketlerinden rahatsızlık duyduğumuz adamların birçoğu eskiden bize sürekli destek veren kişilerdi. Bunlar İsrail lobisinin kongredeki adamları. Yani biz İsrail'le ne kadar ilişkilerimizi düzeltirsek onları da yola getirmiş oluruz. Onlarla da ilişkilerimizde düzelmeler olur. Bunların karşılığında Türkiye'nin yapacağı, vereceği falan bir tazminat, bir nasıl denir, bir taviz maviz de yok ortada. Bizden kimsenin bir şey beklediği de yok. Sadece aynen bu Mısır'la yürütülen söz düellosunun sona erdirilmesi gibi İsrail karşıtı kampanyalara, söz düellosuna, şuna buna son vermek lazım. Ve ilişkileri yeniden formatlamak lazım. Hepsi bu yani.
Evet, basit sorunların kolay çözümüyle Doğu Akdeniz'de çok önemli hedeflere ulaşabileceğimizi anlıyoruz böylece. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Aynen.
Eklemek istediğiniz bir şey varsa alayım.
Yok, teşekkür ederim. Sağ olunuz. Biz sonuçlarını görelim bakalım.
Peki, bir sonuçlarını görelim.
Türkiye'de nasıl gelecek ilişki?
İlerleyen günlerde tekrar bir konuşalım bu konuları. Sağ olun, var olun.
Memnuniyetle. Programlar.
Evet arkadaşlar, Profesör Hasan Ünal basbayağı çözüm yollarını, sorunların ne kadar kolay çözülebileceğini falan anlattı bizlere. Nitekim de bu yolda Türkiye'nin adımları da devam ediyor.